Diş etleri neden kaşınır? Bazen ağzınızda, dişlerinizin ve diş etlerinizin etrafında garip bir his mi var? Başta gıdıklanma veya karıncalanma gibi bir şey mi hissettiniz? Ancak şimdi biraz daha fazla mı rahatsız ediyor? Diş fırçası ile dişlerinizi ve diş etlerinizi kaşımak mı istiyorsunuz? Bu diş eti kaşıntısı rahatsız edici bir his yaratabilir. Ancak nedeni genellikle kolaylıkla tespit edilir. Diş hekiminizle beraber kaşıntıya sebep olan şeyin arkasındaki faktörün ne olduğunu öğrendiğinizde kaşıntıyı tedavi etmek ve ileride oluşacak sorunları önlemek çok da zor olmayacaktır. Plak oluşumu. Ağzınızda fazlasıyla bakteri bulunur. Bu bakteriler ağzınızdaki şekerlerle ve diğer yiyecek parçacıklarıyla birleşerek diş ve diş etlerinizin üzerinde plak olarak adlandırılan yapışkan bir tabaka oluşturur. Plağın uzaklaştırılması ve ağız sağlığınızın korunması için dişlerin düzenli olarak fırçalanması gerekir. Ancak plağı uzaklaştırmazsanız, örneğin dişlerinizi fırçalamayı bir gün atlarsanız, ağzınızda hissedeceğiniz kadar plak oluşabilir. Yani dişlerinizin üzerinde belli belirsiz bir tabakanın olduğu hissine varabilirsiniz. Bazen de birazcık kaşıntı hissedebilirsiniz. Çünkü plak tabakası diş etlerinizi tahriş ediyor olabilir. Plağı uzak tutmak için dişlerinizi her gün fırçalamanız ve günde en az bir kez diş ipi ile temizlemeniz gerekir. Dişlerinizin iyi şekilde fırçalanması ve diş ipi ile temizlenmesi konusunda diş hekiminiz size bazı ipuçları ve tavsiyeler verebilir. Diş eti hastalığı. Bazı durumlarda diş etlerindeki kaşıntıya diş eti hastalığının en erken aşaması olan gingivitis yani diş eti iltihabı neden olur. Diş etlerindeki şişme ve kanama çoğu insanda diş eti iltihabı ile ilişkilidir. Ancak problem kaşıntıya da neden olabilir. Diş eti iltihabı ile ilgili iyi haber ise tedavi edilebiliyor olmasıdır. Diş hekiminiz iltihabı azaltmak amacıyla muhtemelen dişlerinize derin temizlik uygulayacak ve ardından diş ve diş etlerinizin evde bakımıyla ilgili size bilgiler verecektir. Alerjiler. Alerjiler yalnızca burnunuzun ve gözlerinizin kaşınmasına neden olmaz. Aynı zamanda diş etlerinizin de kaşınmasına neden olabilirler. Alerjinizin olduğu bir şeyi yerseniz veya alerjik reaksiyona neden olan bir ürünü ağzınızın içinde veya civarında kullanırsanız bu durum kaşıntıya, tahrişe ve diş etlerinin iltihaplanmasına neden olabilir. Bazı tip polenlere alerjisi olanlar ağız alerji sendromu olarak adlandırılan probleme sahip olabilirler. Ağız alerji sendromu dudakların şişmesine, boğazın kaşınmasına ve özellikle de bazı sebze, meyve ve bitki tohumları yendikten sonra ağızda kaşıntıya sebep olabilir. Doktor alerji testi ile hastalık tanısı koyabilir. Herhangi bir yiyeceğe karşı alerjiniz varsa en iyi tercih genellikle bu yiyecekten kaçınmanızdır. Ameliyat sonrası. Oral ameliyat sonrasında yaralar iyileşirken zaman zaman diş eti kaşıntısı oluşabilir.
Örneğin yirmi yaş dişlerinizi çektirdiyseniz, iyileşme sürecinin bir parçası olarak diş etlerinizde kaşıntı meydana gelebilir. Tuzlu su ile ağzınızı çalkalamanız kaşıntının hafiflemesine yardımcı olabilir veya güvenli bir kaşıntı giderici hakkında tavsiye almak için diş hekiminizle görüşebilirsiniz. Ne yaparsanız yapın, ameliyattan sonra kaşınan diş etlerinizi kaşımaya çalışmayın. Bu bölge iyileşmeye çalışmaktadır. Dolayısıyla kaşımanız iyileşme sürecine engel oluşturabilir. Ağzınızdaki kaşıntı çoğu zaman dişlerinizi fırçaladığınızda veya diş ipi ile temizlediğinizde geçer ki bunlar sizi diş eti hastalığından da uzak tutmaya yardımcı olacaktır. Ayrıca diş hekiminiz diş eti iltihabının neden olduğu bakterilere karşı gün boyu koruma sağlayan bir ağız gargarası ile ağzınızı çalkalamanızı önerebilir. Fırçaladıktan sonra bile kaşıntı devam ediyor veya tekrar oluşuyorsa diş ve diş etlerinizi inceleyebilmesi için diş hekiminizi ziyaret edin ve neler yaşadığınızı hekiminize anlatın. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.